Gel bakalım. Of, bugün günaydın arkadaşlar. Güzel bir pazar sabahı. Hava şurup gibi. Çok güzel. Ve böylece biz de yola koyulduk Blumi'yle. Size dedik güzel bir video çekelim. Bu arada çiçeklerimiz çok güzel. Umarım iyisinizdir dünden beri. Canlı yayını da bugün size açacağız arkadaşlar. Gel oğlum. Gel. Gel bakalım. Gel gel. Gel anneciğim. Gel. Blumi ile Blumi'nin seyahatleri. Gel bakalım. Blumi o bir şey değil ki. Hayır, o yenilecek bir şey değil oğlum. Hadi gel. Çok mu sıkışmışsın sen? Ne yapmışsın? Bu kadar çok çiş ediyorsun. Daha dışarı çıktık kaçınca. Gel bakalım, gel bakalım. İşte arkadaşlar böyle bir geziniyoruz. Gel bakalım. Gel bakalım. Minnacık bir köpecik gördük. Köpüş. O da çok tatlı. Dün de karşılaşmıştık. Ama Cane Corso gibi bir şey. Tüyleri öyle yani. Çok tatlı bir şey. Bayıldım. Gel. Küçükken de bir başka oluyorlar. Büyüyünce de bir başka oluyorlar. Çok tatlı, çok tatlı yavrum benim. Hadi gel bakalım. Blami burası kafe. Yürü bakayım. Yürü bakayım. Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Blami. Şşt. Bugün Blami'yi yıkamam lazım. Karşıdan kaçıyoruz.
Tekrar bu sefer başka bir tane çıkıyor karşımıza. Biz de şaşırdık ne yapacağımızı. Vallahi billahi. Ay geçen gün yürüyoruz. Bir de bakalım bu ne dedim böyle. Kedi gibi koca bir fare bahçeye daldı. Kadınlar da oturuyorlardı, gördüler mi bilmiyorum. Ondan sonra eyvah eyvah. Gel oralardan çık çık çık, bak bak bak. Buraya gel. Çık çık. Ne işin var senin oralarda? He? Kayboluyorsun. Yemin ederim şok oldum. Ay bu kedicik gene burada. Yine burada bu kedicik. Anneciğim. Gel gel el alemi. Gel. Kedicik. Kedicik. Hasbinallah veli ve vekil ya Resulallah. Ya Resulallah. Gel bakalım. Gel buraya gel. Almamız lazım. Dur beni böyle çevirttirtme. Çevirttirtme. Gel bakalım. Gel, gel, gel. <clears throat> Gel bakalım. Bulamıcık. Otları yemişsin. Otlar da çıkmış seninle birlikte. Ya. <clears throat> Ay boğazlarım. Niye hiç iyi olmuyoruz? Neden bu grip gidiyor gidiyor geliyor? Neden biz hastalanıyoruz devamlı? Ya bütün insanlar aynı durumdaymış biliyor musunuz? Ya kalorifer yanacak bir zaman değil. Hala battaniyenin altında ben oturuyorum. Yemin ederim size o kadar soğuk oluyor ki geceleri. Anlatamam. Dışarı çıkıyoruz, terliyoruz. Tabii bir terleme bir şey ne olacak? Şifayı kapıyoruz. Ondan sonra ayıkla pirincin taşını. İşte böyle. Başımız da dönüyor. Bağışıklık sistemimiz de mahvoluyor. Öyle değil mi? Bugün Bulami'yi yıkayacağım arkadaşlar. İnşallah hava güzel olur da güzelce onu güneş alan çok güzel bir yerim daha var. Orada kurutacağım. Ama biraz sanki bugün hava kapalı, nane limon bozuyor gibi. Ay bir de bu elim çok kötü arkadaşlar. Paylaşmak istedim sizinle.
Yanık. Minnacık bir yanık ama aman Allah'ım dedim. Ölüyorum. O kadar kötü bir haşlanma ki yani. Gel buraya. Gel, su haşlaması çok kötü bir şey. Vallahi billahi. Hala geçmedi. Orası da böyle rengi döndü. Gel buraya. Gel buraya. Gel yavrum. Evet arkadaşlar, yurt dışından bizi izleyenler Azerbaycan, Almanya, günaydın hepinize. Özbekistan, günaydın. Şimdi diğer ülkelere de selam gönderelim. Onlar da bizleri izliyorlar. Şu anda Amerika uykuda. USA good night. Regards, hello. United Kingdom, hello. Good morning. Regards. Gel, gel. İtalya, Espanyol, Norveç, Sweden, Switzerland, Georgia, Rusya, Ukraine, Russia, Ukraine. How are you? Hi. Good morning. Regards. Your thank you. Blami'nin kanalındasınız. Arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Dün YouTube'da galiba bir problem vardı. Shorty koyduk. Shorty bir anda 5000 küsüre çıktı. Sonra baktık 4,5 falan. Sonra baktık bir yazı var. İşte gel. Gel anneciğim. YouTube'da problem var. Bununla ilgili bakıyoruz. Yanılma olabilir falan demişler ama 3.9 tahmin ediyorum aklımda kalan. Ve izlenme olmuş o shorty'de. Ay, taze de su koymuşlar. Oğlum da her çiçekten bir bal alırmış ya arı. Bu da o mesal. Aman Allah'ım ne güzel çiçekler. Gel. Ay ay, gül gül gül. Bu gül de reçeli çok güzel olur bilirsiniz.
Belki aileniz yapıyordur. Benim anneannem yapardı çok güzel onları. Toplar küçük küçük keserdi. Mis gibi kokardı. Gül reçeli. Allah rahmet eylesin, o günler de geride kaldı. Hepimiz işte teker teker gidiyoruz yani. Allah gecinden versin. Teker teker gidiyoruz. Ben şimdi oraya giremeyeceğim tabii ki. Güzel bir yer seçti. Gözükmüyor Allah'tan tuvaleti. Gel. Gel. Çık bakalım. Arkadaşlar benim bu omuzuma ne oldu bilmiyorum. Acaba uyku sersemi. O kapının kenarları var ya, pervazlar. Oraya mı çarptım? Bu ne geçmez bir ağrı. Gel bakalım, gel bakalım. Acayip derecede bir ağrı yapıyor. Anlatamam. Oradan sızlıyor dirseğe kadar. Omuzdan o bölüm yandan çok böyle ağrıyor. İşte böyle arkadaşlar. Umarım ben sizleri bir aile gibi görüyorum. Sizler de beni bir aile olarak görüyorsunuzdur BulMy ile birlikte. Gel bakalım, gel bakalım. Hiç karşıya göz dikme. Buraya gel, buraya gel bak. Bak, buraya gel. Geç bakayım, çık, çık. Karşıya göz dikme, yok karşıda bir şey. Karşıda inşaatlar, onlar bunlar var. Düz yolda yürüyorsun, ne mutlu sana bak. Öyle değil mi? İşte böyle arkadaşlar. Bakalım. Bugün de güzel olur inşallah. Her günümüz güzel ve mutlu geçsin. İyi şeyler olsun hayatımızda. Yorulduk artık. Öyle değil mi BulMy? Gel oğlum. Ah bir de böyle konuşabilsem benimle, anneciğinle. Ah, gel bakalım. Dünyanın sonunda hayvanlar dile gelecek diyorlardı. Acaba o günleri görecek miyiz ama sanmam. İşte böyle bu gülcük de boynunu bükmüş kabın içi. Bizim burada. Gel, gel. Dur. Dur bekle. Bekle bakalım. Hadi gel, gel. Gel bakalım. Gel. Gel, minibüs geliyor. Böyle geçelim. Karşıdan yürüyelim. Gel oğlum. Gel. Aferin sana. Bugün de pazar, hiç kimse uyumamış. Herkes sokakta. Gel.
Herkes bir yerlere gitmeye çalışıyor ama havada kapatıyor. Sanırım yağmur gelecek. Meteoroloji öyle söylüyordu. Pazar gününden sonra hava bozacak şeklindeydi arkadaşlar. Canlı yayını evden açacağız İnşallah. Sizden ricam 535 aboneyiz. Bugün yine desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah 1000 aboneye kısa bir zaman içerisinde geçeriz. Bayram da geliyor. Güzel bayramlarımız olsun. Bayramı güzel kutlayalım. Müjdelerle dolu bir bayram olsun. İnşallah. Gel bakalım, gel bakalım. Gel oğlum, gel oğlum. Yanıma gel, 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 gel. Gel. Gel bakalım. Öyle işte. Gezinip duruyoruz. İyi ki varsınız. Oo, kim bu böyle? Yıktı ortalığı, gördün mü? Gel. Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Bak. Yıktı ortalığı, gördün mü? Gördün mü anneciğim? Peş peşe sıralanmışlar. Bak. Hepsi gidiyor. Gel, gel. Karşıdan da bir tane. Ah, Doberman geliyor. Karşıdan da bir tane Doberman var. O da öyle. O da sülün gibi. Eyvah, bir tane de kaniş geliyor. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Blami, gel. Gel anneciğim. Trafik karıştı. Trafik feci karıştı hem de. Gel bakalım. Dobermanlar da çok tatlı. Hepsi, hepsi çok güzel. Ben yakışıklı ya da o ya da bu diye değil. Merhametli olsun, sevgi dolu pıtırcığı olsun. Önemli olan haycan olması. Gel. O da erkekmiş bak Blami. Gördün mü? David gibi o da. David gibi. Ya. Aynı David gibi. Gel bakalım. Gel anneciğim. Blami. Gel. Daha ağzımıza bir lokma koymadık. Seni çıkarttık rahatlayasın diye. Hadi anneciğim, ben de acıktım. Gel. Gel bakalım. Gel canım benim.
Gel. Benim oğlum 10 numara. Maşallah oğluma. Gıgı yok. Gürültüsü patırtısı yok değil mi yavrum? Annesini üzmüyor. Bugün sakin. Öyle işte arkadaşlar. Yavaş yavaş evimize doğru geliyoruz. Bugünü de böyle geçirdik, bu sabahı da diyelim. Evde çok işim var. Balkonları yıkayacağım bugün. Gel bakalım artık çünkü Blami balkon sefalarına başlar. Toz toprak çok. Rüzgar dün akşam felaketti. Acayip derecesindeydi yani. Panjurlar takır tukur takır tukur takır tukur takır tukur. Vallahi öyle bir ses çıkarıyordu ki size anlatamam. Bir ara dedim hırsız mı geldi acaba? Takır tukur açıyor dedim. Gel oğlum gel. Evet arkadaşlar, yayınımıza, videomuza daha doğrusu son veriyoruz. Canlı yayında görüşmek üzere.
Krem, jel bir şeyler verdim.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.